Kıymetli misafirler, değerli basın mensupları, hepinize hoş geldiniz diyorum. Harp alanı ve sınır güvenliği ve hava savunma sistemi denildiğinde hiç şüphesiz ki radarlar ilk akla gelen ve stratejik olarak yerli ve milli olarak üretilmesi düşünülen ve beklenilen en önemli unsurlardan. İşte bu amaçla Savunma Sanayi Başkanlığımız yaklaşık otuz yıldır radar üretimi, radar teknolojisi geliştirilmesi, tasarlanması, üretilmesi ve tabii ki bugün olduğu gibi envantere kazandırılması için sektör, kuvvetlerimiz ve kıymetli teknik personelle birlikte gayretle çalışmakta. Özellikle havadan keşif gözetleme, sınır gözetleme, deniz platformları, hava savunma sistemleri, füze sistemleri için ihtiyaç duyulan arama, gözetleme, atış kontrol, takip ve silah tespit alanında radar üretimi için, radar geliştirmek için yeni teknolojilerde üstün bizi, ülkemizi, kuvvetlerimizi üstün kılacak çalışmalar yapmak üzere sektörümüzde yirmi beş farklı tipte ona yakın farklı üreticiyle beraber bu ihtiyacı karşılamak üzere gayret ve azimle çalışmaktayız. Bugün işte ayrı bir onur ve gururla teslimatını, ikincisinin teslimatını gerçekleştiriyor olduğumuz taşınabilir erken e, ihbar radar sistemimiz çok stratejik bir ürün. Bu stratejik ürünün özellikle yerli milli üretilmesi ve envantere kazandırılmasının ayrı bir huzuru var içimizde. Özellikle Aselsan'da göreve başladığımız ilk günlerde önümüzde olan en büyük önemli projelerden bir tanesiydi. Daha ilk başlangıç aşamalarında düşündüğümde, yapılan çalışmaları, test faaliyetlerini göz önünde bulundurduğumda bugüne gelmiş olmanın ayrı bir mutluluğunu da şahsım olarak yaşadığımı sizlere ifade etmek istiyorum. T E I R S radarımız ki biz bunu artık bütün erken ihbar radarlarını Alp grubu olarak isimlendirdik. Bugünkü radarımızı Alp üç yüz G ismini verdik. Bu radarın beş yüze yakın kanal ile sayısal haberleşme yaptığını, sayısal verileri işleyebildiğini, bir saniyede seksen bir D V D'nin içereceği bilgiyi işleme kabiliyetine sahip olduğunu ifade edersem, teknik olarak, teknolojik olarak ne kadar üstün bir mühendislik sanatı ürünü olduğunu ifade etmem için yeterli olduğunu değerlendiriyorum. Ülke olarak hamdolsun savunma sanayinde geldiğimiz e, süreci Çok farklı açıdan, çok farklı parametrelerle dilimiz döndüğünce ifade etmeye çalışıyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın özellikle son yirmi yılda bizlere verdiği motivasyon, fırsat ve e, liderliğiyle işte radar alanında da on farklı ülkeye yaklaşık kırk farklı radar ihraç etmiş durumdayız. Bu önemli bir gösterge olarak değerlendiriyorum. Hava kuvvetlerimizin kullanımında olan, diğer dost müttefik veya dünyadaki diğer ülkelerin de kullanımlarında olan İtalyan üretimi, Fransız üretimi, Amerikan üretimi çok farklı radarlar var. Bizlerin envanterlerinde de var. İşte bugün teslim ediyor olduğumuz bu radarımız, Alp üç yüz G'miz gerek çözünürlük bakımından, gerek menzil bakımından, gerek doğruluk bakımından bunların hepsinde hüsnün. Hamdolsun. Çok şükür bugünleri gördük. Bu radar biraz evvelki benden önceki konuşmalarda da değinildi. Aktif elektronik tarama özelliğine sahip. Durarak çalışıyor. Bu bir eksiklik değil. Bilakis biraz evvel de ifade edildi modüler yapıda. İşte Alp üç yüz G radarı kendi üzerinde dört binin üzerinde gönderme, düzeltiyorum. Evet, gönderme alma ünitesine sahip. Bu radar e, durarak çalışırken modüler bir şekilde bir kısmında bir arıza olduğunda veya sistem dışı kaldığında geri kalan tüm unsurlarıyla faaliyetini eksiksiz olarak yerine getirebilme özelliğine sahip. Ayrıca dönen radarlara göre bir başka üstünlüğü, bu radarımız bir periyodun tamamlamasını beklemeden yansımayı alabiliyor. Ayrıca doğrulama sinyali de göndererek, doğrulama hüzmeleri de gönderebilerek doğruluğunu ve duyarlılığını ve çözünürlüğünü daha hassas bir konuma getirebiliyor. Güç yükselteçlerine göre daha dayanıklı bir radar üretti arkadaşlarımız. Sağ olsunlar. dört yüz otuz beş bin satırdan fazla kod var Sayın Bakanım bu radarda. Gerek kullanıcı arayüzü, gerek sınıflandırma, gerek e, performans yazılımı, gerekse e, tüm gönül, gömülü yazılımları veya balistik e, hedefleri tespit etme üzerine oluşturdukları yazılımların tüm kod satırları yaklaşık işte biraz evvel ifade ettiğim beş yüz bin satıra yakın kod. E, burada hızlı kurulabilirliğinden bahsetti arkadaşımız. Bu radarın geliştirilmesinde bu hızlı kurulum için arkadaşlarımız patent aldılar. Onun katlanabilir mekanizmasını çok kendine özgün dünyada görünmüş bir katlanabilir mekanizma değil. Yani mekanik anlamda da e, patenti olan bir ürün. yirmiye yakın patentimiz var bu e, ürünümüzde. otuz dakikada kuruluyor. Dual jeneratörlü, yedekli çalışılabiliyor, kesintisiz çalışabiliyor. E, uzak erişime e, Radyo link göndererek haberleşmeyi kesintisiz yapılabiliyor. Biraz evvel işte kıymetli genel müdürümüz de ifade etti. E, ortak şirketimiz R B Mikro Nano'da üretilen, e, ta-, tasarımı ülkemizde yapılan, üretimi de ülkemizde yapılabilen e, GaN e, çipleriyle birlikte aslında çok farklı bir seviyeye ulaştığımızı, yeni yetenekler kazandığımızı da burada mutlulukla paylaşmak istiyorum. Bu ürünün geliştirilmesinde bizim Savunma Sanayi Başkanlığı olarak özellikle önemsediğimiz, kurguladığımız piramit yapıdaki hemen hemen her unsurun sorumluluk alması. Bu projede yine ona paralel olarak dört yüz otuz altı farklı firma bu projenin başarıyla gerçekleşmesinde katkı sağladılar. Hepsinden Allah razı olsun. Hepsinin emeklerine, gönüllerine sağlık. Sayın Bakanım, bu projede işte bu dört yüz otuz altı e, şirkette yaklaşık altı yüz bin işçilik harcandı. Şu iki farklı yerleşkede bunun testleri yapıldı. Yaklaşık dokuz yüz kırk gün sürdü. Bu aslında benim temas etmek istediğim, daha önce de sizlerin hazır bulunduğunuz konuşmalarda ifade ettiğim bir hususun çok güzel bir göstergesi. Birlikte çalıştı, çalışıldı. Hava Kuvvetleri Komutanlığımızla beraber doğrulama süreçleri, daha iyisi, en iyisi ne yapılabilir? Hemen biter bitmez teslim edilmedi. İyileştirme, güncelleştirme, geliştirme için beraber dokuz yüz kırk gün e, bu radar üzerinde e, çalışma devam etti. E, Milli I F F Mod beşe sahip. Diğer radarlara göre de üstün kılan önemli özelliklerinden e, bir tanesi e, bu radarın. E, hedef kümesinin çok geniş olduğunu, elektronik harpe dayanıklı olduğunu, e, bununla beraber işte bizim bu ürünü, teknolojik ürünü geliştirmemizdeki aslında bir başka görünmeyen çok önemli avantajlardan bir tanesi de bu e, teknolojik hakimiyetimizle birlikte, birlikte çalışmayla, kuvvetimizle, ihtiyaç makamlarıyla birlikte çalışabilmeyle, ihtiyaç duyulduğu anda her an çok hızlı bir şekilde teknolojik desteğin verilebilmesi, sahaya her an ulaşılabilmesi ve bir sonraki nesil ürünlerinde işte biraz evvel sıralandı Alp ailesi, yeni ailenin fertlerinin geliştirilmesinde de çok hızlı bu kazanılan yetenekle birlikte cevap verilecek yeni ürünler e, birbirini takip edecek. Sözlerimin sonunda stratejik bir ürünü yerli milli tasarlayıp, üretip envantere kazandırmış olmanın huzurunu, mutluluğunu bir kez daha sizlerle paylaşırken Gökvatan'ın gözü ve kulağı olacak bu üründe emeği geçen herkesi canı gönülden tebrik ediyorum. Hava Kuvvetleri Komutanlığı personelimize, teknik alanda çalışan ASELSAN personelimize, alt yüklenicilerimize, E, Milli Savunma Bakanlığımıza, tabii ki Cumhurbaşkanımıza ver, bizlere verdiği e, bu destek ve bu projelerin onaylayarak hizmete alınmasında önümüzü açmasıyla herkese çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum. Hayırlı olsun diyorum.